Şarken Avrupa'da evlilik yoluyla hanedan oluşturuyor ya. Fransa kralı bunlara dahil olmuyor. Niye? Kanuni ona ayrıcalıklar bir şeyler vermiş. Tamam, böyle iyi davranıyor, para kazanıyor bizden. Tamam, adam bunlarla işbirliği yapmıyor. Bunun üstüne Pavia denilen bir savaşla tamam Şarken Fransa kralını esir ediyor. Hemen Fransa kralının anası Francesca mı, Francisca mı artık hangisiyse tamam Kanuni'ye mektup yazıyor. Kanuni, Kanuni hain erkek. Oğlum sana karşı olan ittifaka girmediği için Habsburg Şarken esir etti. Çabuk benim oğlumu kurtar diyor. Mektup yazıyor. Bunun üzerine Kanuni o meşhur 3,5 sayfalık mektubunu yazıyor. Ben ki ve Osman Gazi ve Orhan Gazi ve 1. Murat Yıldırım Gazi böyle Kanuni 10. padişahtır. Süleymaniye Camisi'nin minaresindeki 10 şerefe 10. padişah olmasını sembolize eder. Kendinden önceki 9 padişah sayıyor. Tamam. Arkasında şeyi sayıyor. Ben ki ve Anadolu'nun ve Kırım'ın ve Mısır'ın ve Acem'in ve il il, ilçe ilçe, köy kasaba nahiye hepsini sayıyor. Ben ve atalarımın ateş saçan kılıçlarıyla fethettiği falan anlatıyor da kendini 3,5 sayfa övmüş. En sona da bir cümle. Sen ki Fransa kraliçesi Francesca'sın. Tamam çay koy oğlum kurtarmaya geliyorum diyor. Ve Mohaç Meydan Muharebesi Habsburg Hanedanı ile Osmanlı'nın varlık yokluk mücadele. Taraflar birbirini tartacaktı. Osmanlı bu savaşta Guinness Rekorlar kitabına girdi. Kanuni geldi Mohaç Meydanı'na hay hak deyip yere vurduğu anda abi Macarlar hoplayınca bizim tımar siperler Macarların hepsini Macar salamı, Macar sosisi, Macar sucuğu kesip kenara koyuverdik abi. 2,5 saatte en çok adamın öldürüldüğü savaş burası işte. Guinness Rekorlar kitabına girdiniz. Buradan bileceğiniz olay şudur kıymetli kardeşler. Mohaç Meydan Muharebesi şunu gösterdi. Habsburg, Habsburg hikaye. Osmanlı'ya Orta Avrupa'da karşı koyabilecek bir güç var mı yok mu? Kesinlikle böyle bir güç yoktur. Anlaştık, bu onu gösterdi. Bilin. Tamam. Peki.